Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Afyonkarahisar'da gurbetçi bir vatandaşımıza ait kiralık kasada bulunan sekiz kilogramlık altının çalındığını anlatmıştım size. Bununla ilgili bir soruşturma başlatılmıştı ve nihayete erişti. Gurbetçi vatandaşımızın bankadaki kiralık kasasındaki altınlarına ne oldu? Bunu konuşacağız. Gurbetçi vatandaşımızın altınları nereye gitti ya da başka bir ifadeyle nasıl çalındı? Bunları tek tek sizinle paylaşacağım. Bu yayınımızda ayrıca eğer Türkiye'de bir banka hesabınız varsa, Türkiye'de bir eviniz, arsanız, tarlanız varsa lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü sizi çok yakından ilgilendiren haberlerim olacak. Değerli izleyicilerimiz, Afyonkarahisar'da Belçika'da yaşayan gurbetçi bir vatandaşımızın bir devlet bankasının şubesinde bulunan kiralık kasası geçtiğimiz günlerde soyulmuştu. İçerisinde sekiz kilogram altın vardı. Polis bununla ilgili olarak yürütmüş olduğu soruşturma neticesinde zanlıları yakaladı. Gurbetçi vatandaşımızın kasasını soyan, daha önce bu bankada çalışan ve bu soygunu yaptıktan sonra emekli olan bir bankacı. Detayları hemen aktarıyorum. Afyonkarahisar'da emekli bir bankacı çilingir sayesinde Belçika'da yaşayan müşterisinin kiraladığı kasayı soydu. Yaklaşık sekiz kilogramlık altını çalan bu hırsız bankacı polisin yapmış olduğu çalışma neticesinde yakalandı ve sevk edilmiş olduğu adliyede mahkeme heyeti tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Belçika'da yaşayan gurbetçi vatandaşımız avukatıyla on bir Ekim'de Afyon'un Bolvadin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gelerek bir bankanın kiralık kasasında tuttuğu yirmi milyon lira değerindeki altın ve ziynet eşyalarının çalındığını ifade etmişti. İlgili bankada kiralık kasası bulunan S F K da yirmi dört Ekim'de emniyete gelerek aynı şekilde on dört milyon lira değerindeki altın ve ziynet eşyalarının çalındığını ayrıca şikayet etmişti. İl Emniyet Müdürlüğü yapmış olduğu çalışma neticesinde daha önce bu bankada çalışan bir bankacının bir çilingirle birlikte banka kasalarını soyduğunu ortaya çıkardı. Nihayetinde iki kişi bu olayla ilgili tutuklandı. Gerçekten enteresan bir olay. Ben ilk kez bir bankadaki kiralık kasanın soyulduğunu duydum.
Vatandaş parasını güvende olsun diye altınlarını bankadaki kiralamış olduğu kasaya koyuyor ama gelinen noktada bankacı hırsız çıkıyor. Hani güzel bir laf var ya, hırsız evin içerisindeyse kapı kilit tutmaz diye. Aynı bunun gibi bir durum. Ne diyelim, inşallah gurbetçi vatandaşımız bu paraları alabilir. Bak orası da büyük bir soru işareti. Yani hırsızlar bu paraları umarım yememiştir. Yani olan yine gurbetçi vatandaşımıza olacak, yoksa geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızın başında ifade etmiş olduğum Türkiye'de bankada hesabı bulunan, parası bulunanlar ve Türkiye'de evi, arsası, tarlası bulunan vatandaşlarımızla ilgili önemli haberlerimizin olduğunu söylemiştim. Türkiye yüz yedi ülkeyle yapmış olduğu anlaşma neticesinde eğer sizin Türkiye'de bir banka hesabınız varsa bu bilgilerinizi yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na, vergi dairesine bildiriyor. Türkiye'de banka hesabınız olacak ama ikametgahınız yurt dışı olacak. Bu durumda olan milyonlarca vatandaşımızın hesap bilgileri iki bin on dokuz yılı itibariyle verildi. Önümüzdeki dönemde iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve önümüzdeki yılda Eylül ayında iki bin yirmi dört yılına ait banka hesaplarınız verilecek. Şimdi bununla ilgili çok sayıda soru alıyoruz. otuz bir Aralık tarihinde, yani her yılın son gününde bankada ne kadar paranız varsa ve o yıl içerisinde elde etmiş olduğunuz faiz geliriniz ne kadarsa bunlar bildirilecek. Bunun yanı sıra borsada hisse senediniz varsa bunlar da bildirilecek. Şimdi vatandaş soruyor. Diyor ki ben işte bu hesabıma, işte kiracım var Türkiye'de, kirasını yatırıyor. Ya da ben Türkiye'de emekliyim. Emekli maaşım yatırılıyor. Benim emekli olduğum bildirilecek mi? Hayır, bildirilmeyecek. Hesap hareketleri verilmiyor arkadaşlar. Yani bir yıl içerisinde o hesaba giren para, çıkan para, bunların hiçbiri bildirilmiyor. Sadece otuz bir Aralık'ta ne kadar paranız oldu ve yıl içinde elde etmiş olduğunuz faiz geliri bildiriliyor. Bazı vatandaşlar Türkiye'ye gidip adreslerini değiştirdiklerini duydum. Yine bazı vatandaşlarımız sosyal medya üzerinden yayınlar yapan bir avukata üç dört bin euro danışmanlık ücreti verdikleri haberlerini alıyorum. Arkadaşlar, bu yollara hiç tevessül etmeyin. Çünkü geriye doğru hiçbir şey yapamazsınız.
Yani iki bin on dokuz verildi diyoruz. iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört de verilecek artık. Siz bununla ilgili adres değil, ne yaparsanız yapın hiçbir anlamı yok. Televizyonlara, sosyal medyaya çıkıp önlem alın diye bas bas bağıran bir avukat var arkadaşlar. Sakın paranızı kaptırmayın. Sizin adres değişikliğinizi yapıyorlar. Ancak bu çare değil. Pek çok vatandaşımız bu konuyla ilgili mağduriyet yaşıyor. Paralarını kaptırdıklarını, geri istediklerinde ise tehdit edildiklerini ifade ediyorlar. Paranızı kaptırmayın. Şimdi size yaşamış olduğunuz vergi dairesinden bir mektup gelecek. Denilecek ki işte Ali Bey, Ayşe Hanım gel bakalım. Senin Türkiye'de şu kadar bir paran var. Nedir bu diyecekler. Siz bu parayı yasal yolla kazandıysanız, örneğin çalışıyorsunuz çoluk çocuk ailenizle birlikte. Bu paranın zaten vergisini ödediniz demektir. Türkiye'de bu paranızla ilgili bir faiz geliri elde ettiyseniz bunun vergisi alınacak sizden. Evet, paranız ne kadar diye soruyorlar size ya da sizden hesap hareketlerinizi istiyorlar. Çünkü ellerinde hesap hareketleri yok. Hesap hareketlerini verirsiniz, vermezsiniz. Bu sizin takdiriniz. Bu konuda verin ya da vermeyin demiyorum. Sizin bankadaki paranıza göre size bir vergi çıkartacaklar. Korkmayın. Bir kazanç vergisi. Yani kalkıp birilerine üç dört bin euro vereceğinize belki de size iki üç bin euro çıkartacaklar. Bilmiyoruz. Kişiye göre değiştiği için bilmiyorum diyorum. O nedenle korkmayın. Zaten siz sosyal yardım almıyorsanız, illegal işler yapıp bu paraları kazanmadıysanız sorun yok. Sosyal yardım alıyorsan ne olur? Onu anlatayım. Çağıracaklar. Diyecekler ki sen bizden sosyal yardım alıyorsun ama Türkiye'de şu kadar param var diyecekler. En fazla sizin sosyal yardımınızı kesecekler. Yani eviniz var, arsanız var, tarlanız var mesela Türkiye'de. Bunlar bildirilecek mi? Hayır, bildirilmeyecek. Bunlarla ilgili bir bildirim olmayacak. Yine sosyal medyada görüyorum bazı hokkabazlar şunu yapıyor. Sizin Türkiye'deki mal varlıklarınızı saklıyoruz diyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Size ait olan bir şeyi nasıl saklayacaklar? Diyorlar ki E-Devlet üzerinden saklıyoruz. Yok böyle bir şey. Yalan dolan paranızı falan vermeyin kardeşim. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin gayrimenkullerinizin bildirimini yapmıyor. Anlatıyorum bak, çok basitçe anlatıyorum. Herkesin de anladığını düşünüyorum. Paranızı birilerine kaptırmayın diye söylüyorum. Türkiye'de emekli olup olmadığınız, yaşamış olduğunuz ülkeye bildirilecek mi? Hayır, bildirilmeyecek. Türkiye'de kira geliri elde ettiğiniz bildirilecek mi? Hayır, bildirilmeyecek. Böyle bir şey yok.
Haberiniz olsun. Lütfen bu videoyu da çevrenizde bulunan arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza gönderin ki onlar da bilgi sahibi olsunlar. Türkiye O E C D ile yüz yedi ülkeyle yapmış olduğu anlaşma neticesinde bu bilgilerinizi veriyor, banka hesaplarınızı. Yanlış mı? Bana göre yanlış. Baştan aşağıya doğru olmayan bir anlaşma. Yani milyonlarca vatandaşının Türkiye'deki banka bilgilerini veriyorsun. Mali bilgilerini veriyorsun. Çok yanlış. Ya Türkiye'nin bundan ne çıkarı var? Deniliyor ki işte kara parayı engellemek için. Türkiye yaklaşık yedi sekiz milyon vatandaşının bilgisini veriyor. elli yüz bin tane işte Almanya'dan oradan buradan bilgi alıyor mesela. Karşılıklı bir anlaşma çünkü. Türkiye elli yüz bin kişinin bilgisini alsa ne olacak, almasa ne olacak? Ne olacak yani? Ne yapacak Türkiye? Hiç. Değişik bir durum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizlerin de görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazmasını rica ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, sizden bir tek ricam var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında abone ol tuşu var. Ücretsizdir. Yine tüm videolardan haberdar olmak istiyorsanız, yeni haberleri anında dinlemek, izlemek istiyorsanız bu videonun altında bir zil işareti var. Buna da bastığınız zaman ben yeni bir video yayınladığımda hemen size bildirim gelecek. Bu da ücretsiz. Eğer kanalımıza katkı sunmak istiyorsanız bu videonun altında bir teşekkür tuşu var. Buna bastığınızda arzu ederseniz bir katkı sunabilirsiniz. Bunun dışında herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel yarınlarınız olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.